Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Ütü yapalım beraber. Nasıl fikir? Ben çok severim ütü yaparken vıdı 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 konuşmayı. Oh, ya evin içi çok sıcak. Evin içinde vallahi ütü mütü yapamıyorum. Burada yapıyorum. O yüzden de ee, dedim ki balkona hazırlayayım dedim. Hem ütümü yapayım hem sohbet edelim dedim. E mesela şey soruyorsunuz çok. E, bu işte nasıl karar verdin? Büyükşehir'den nasıl geldin? Yerleştin? İşte kolay oldu mu? Çabuk karar verdin mi? Ne yaptın? Ne yol izledin? Filan falan bunlarla ilgili söyleyeceğim size. Ee, şu gözlüğümü nereye koyayım? Şu gözlüğümü şuraya koyayım. Bu burada tersime geldi. Bunu şöyle koyayım. Evet. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Evet. Vallahi ben oturarak yapıyorum çünkü ayağa kalkamıyorum. Yoruluyorum öyle ayakta saatlerce ütü mütü yapamam. Hele de bu sıcakta imkanı yok. Evet. Varsa ütünüz siz de yapın. Karşılıklı yapalım ütüleri. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Benim bir tane arkadaşım vardı. Ee, yeni evliydim o zaman. Çok ütü yapmayı da bilmezdim. Derdi ki ben sana ütü yapmayı öğretirim derdi. Benim eşim de hep ütülü giyerdi. O zaman eski eşim böyle takım elbiseler, gömlekler, işte pantolon çizgileri falan falan öyle giyerdi. O yüzden ütülemek zorundaydım. Yeni evlenmiştim falan. Hülya da ben sana öğretirim <laughs> derdi. Komşusundan bir tane daha ütü masası alırdı. Geçerdi karşıma. Ondan sonra verirdi elime. Bak şöyle yapacağım, tarif ediyor derdi. Bak şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Kendi karşı ütü masasında, <laughs> bana da burada karşısında. Yani nereden baksan yarısını ütületirdi bütün çamaşırlarını. <laughs> Beni beklerdi her hafta sonu. İki sepet çamaşır ütületir bana yani. Öyle öğretti. Kulakları çınlasın canım benim. Öyle yani. O yüzden siz de alın ütünüzü elinize. Beraber ütüleyelim. Yani. Daha zevkli olur. Heh. Şimdi ben öyle her şeyi ütülemiyorum. Çok da sevmiyorum öyle ütü. Onu ütüle, bunu ütüle, hiç gerek yok. Bir de öyle uğraşmıyorum. Incik cıncık bilmem ne. Benim için önemli olan şu şey kısmı. Hani tene değen kısmı biliyor musunuz? O tene değen kısmını şöyle bir ütüleyelim. Zaten genelde pek böyle ütü istemeyen şeyler giyiyorum ben. Aa, bana sorarsanız ben hala bilmem pantolon çizgisi nasıl ütülenir, gömlek nasıl ütülenir hala bilmem. Onu söyleyeyim yani, itiraf ediyorum size. <laughs> Çünkü ben evliyken de ben ütülemezdim. Eşim kendi ütülerdi, eski eşim. Beceremiyordum ya. Olmuyor. Yani benim el becerim yok arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Bakın benim ütüm bu kadarcık. Yani şöyle bir ütülerim. Üstüne bir sıcak sıcak bastırırım. Ondan sonra şöyle bir katlarım. Tamam, al sana ütü işte, mis gibi. Önemli olan o mikrobu ölsün. Yani havluları böyle dikkatlice ütülerim. Şöyle. Heh. Evet, şimdi konumuza gelebiliriz. Hem sohbet ederiz hem ütümüzü yaparız.
Ah, şimdi yıllarca çalıştım biliyorsunuz, on yedi sene önce eşimden ayrıldım. Çocuğumu ben büyüttüm tek başıma. Yıllarca çalıştım, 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 çalıştım. Ama ben hep bir şeye borçla sahip oldum. Sürekli borç, yani şöyle borç, bankadan kredi çekerek. İlk arabamı işte borçtan aldım. Hani üç beş para biriktiriyordum, hemen üstüne kredi çekiyordum. Ve dikkatli ödemeye dikkat ediyordum. Onun için de böyle çok çalışıyordum. Hiç kaytarmıyordum, tembellik yapmıyordum. İlk arabamı öyle aldım. Ondan sonra arabamı sattım. Üstüne gene kredi çektim. İlk evimi bir artı bir küçücük bir ev aldım. Sonra onun kredisini ödedim. Bir taraftan gene biriktirmeye çalıştım. Çok, yani gerçekten çok çalıştım. Ondan sonra onun borcunu bitirmeye yakın onu sattım. O bir artı bir evi sattım. Birazcık da anneannemden sağ olsun, Allah rahmet eylesin, küçücük bir arsası vardı. Onun da faydası oldu. Onu da ekledim. Üstüne tekrar kredi çektim. Daha büyük bir ev aldım. Filan derken böyle yavaş yavaş merdivenleri birer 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 çıkarak bir tane ev sahibi oldum. Bir tanecik İstanbul'da bir ev sahibi oldum. Yani bir tek anneannemin küçücük bir arsası vardı. Yani öyle çok abartılacak bir şey değildi. O zaman hiç para etmiyordu arsa. Çok eskiden bahsediyorum. O yüzden böyle bir ev sahibi oldum. Ve yıllarca o evde oturdum. Oturmadığım zamanlar kiraya verdim. İşte kiraya verdim. Çalıştığım yere yakın yerlere gittim. Oralarda kiralarda oturdum falan. Çok ev değiştirdim. Öyle bir huyum vardır. Çok fazla aynı yerde oturmayı sevmem. Burası hariç. Burada her gün yeniden yeni taşınmış gibi hissediyorum. Her gün heyecanlıyım. Her gün burada uyanmaktan mutlu oluyorum. Allah da ağzımın tadını bozmasın inşallah. Neyse, yıllar geçti. Bunlar hep sabır tabii. Azim, sabır, istemek. Ama hiç benim o zamanlar aklıma gelmezdi. Yani Dilara hani şöyle ileri yaşlarına da geldiğinde de şöyle bir tane bahçeli bir ev al, hani bana bir hayal gibi falan gelirdi. Hani isterdim İstanbul'un mesela Kemerburgaz, Göktürk o taraflarda var öyle. Onlar da trilyonlar, benim imkanı yok oralarda ben alayım, öyle bir şey yok tabii. O yüzden hiç böyle hayal etmezdim aslında böyle bahçeli bir evim olsun diye. Yani çok peşinde koşmadım aslında, o zamanlardan bahsediyorum. Ondan sonra geldi yaş kırk, kırk altı, kırk altıya, yani bundan kırk beş, kırk beş, hadi anlaşalım kırk dört olsun. Bundan işte beş sene, dört sene önce. İşte kanser olmadan bir yedi sekiz ay önce falan. Tabii ben bu ara o aldığım evi işte sattım, üstüne biraz daha kaptım. Biraz daha değerlisini aldım, gene kredi çektim, bilmem ne filan, böyle on sekiz yaşımdan beri sürekli ben borç ödedim o yaşa kadar.
En son dedim ki bir tane kendime yazlık alayım. Böyle gene ufak bir kenarda birikmişim vardı. Ondan sonra gittim. Kredi çektim. Şimdi kredi banka bana veriyor. Niye veriyor? Çünkü ben hep düzenli ödediğim için kredilerimi her zaman bana kredi verdi banka. Onlar sayesinde oldu bu işler. Onlar vermese hayatta olmazdı. Neyse ben gene ufak ufak kredi çektim. Sonra geldim. İnanır mısınız ben burayı görmeden aldım. Yani buradan bahsetmiyorum. Bu ilk geldim bu Muğla'daki bu köye görmeden aldım. İnternette sahibinden nokta com diye bir yer var. Oraya girdim. Orada bir tane iki artı bir güzel böyle bir ev. Hem böyle yazın kalabileceğim. Ondan sonra canım istediği zaman da gidebileceğim uygun böyle bütçeme göre bir tane dedim ev alayım dedim. Çünkü bir yere tatile gitmeye çalışıyorsunuz. Yaz günü o kadar pahalı ki gidemiyorsunuz. O an paranız olmuyor bir şey. Ama dedim bir yazlığım olur dedim. Güzel olur çünkü bu tarafları da seviyorum. Önce bir Bodrum'a falan baktım. <clears throat> Çünkü benim çevrem Bodrum'da çok. İnanır mısınız? İmkansız almama param yetmez ki. Asla. Yani bir de kredi çek, öde, bilmem ne, zor iş. Dedim ki yok orası olmaz. Marmaris'e gittim. Böyle Marmaris'in biraz böyle uzaklarında bir yerlere, aa, çok pahalı <laughs> orada da yok falan derken neyse. Bu tarafı buldum. Bu tarafı da şöyle buldum. Tesadüf eseri Marmaris'te Bodrum'da ev bakmayı gezerken baktım böyle ne güzel bir Akyaka böyle bir koy gözüküyor. Ve hayatımda ben o kadar Marmaris'e gitmişim, o kadar Bodrum'a gitmişim, Fethiye'ye gitmişim. Ben hayatımda hiç oradan da ineyim ya bu koy neresi diye bakmamışım. Tamam manzarayı görüyordum ama orası neresi diye hani Akyaka neresi diye hiç de inip de bakmadım yani neresi olduğuna. Bilmiyorum ki. Neyse dedim ki o işte ev aramalara baktım, Marmaris'i bulamadım, Bodrum'u bulamadım. Dedim ki ya şu aşağıda ne var gideyim de dedim bir bakayım gezeyim dedim. Çünkü çok da sıkılmıştım, moralim de bozulmuştu. Bazı emlakçılar böyle dolandırmaya kalktı bilmem ne falan. Yani sıkıntılar. Dedim herhalde alamayacağım falan. Üzülmüştüm. İstanbul yoluna geri döneceğim. O koy orada, o koyu gördüğüm koyun oradan bir bakayım dedim. Aşağı bir indim. Ana! Hiç unutmuyorum. Kışın ortasıydı. Şubat, Şubat, evet Şubat'tı. Hatta Şubat başlarıydı. Bomboştu orası. Dükkanlar kapalı, böyle az insan var. iki bin on altı senesinden bahsediyorum. iki bin on altı Şubat'ından bahsediyorum. Dedim ki ya bura ne güzel. O deniz kenarını gördüm, o palmiye ağacını böyle, o sahilini gördüm falan böyle. Evler hep aynı Safranbolu evleri falan. Aşık oldum. Ay dedim bura nere? Hemen internete girdim, araştırdım. Bu arada <laughs> yani öyle bir şey yaptım ki içime bir şey oldu yani orasıyla ilgili. Akyaka ile ilgili. Dedim ki hemen internete gireyim araştırayım fiyatları falan baktım. Pahalı.
Ondan sonra etraflarına baktım. Biraz gezdim, ettim. Aa, tamam dedim, ben gidiyorum İstanbul'a. Sinirim bozuk bir şekilde İstanbul'a döndüm. Şimdi ben çünkü o yaz tatil yapmak istiyorum. iki bin on altı yazı kendi evimde güzel bir yazlığım olsun, tatil yapayım istiyorum artık. Sonra arkadaşlar ben tabii pes etmedim. Sahibinden koma girdim tekrar. İşaretlemiştim beynimde, haritada falan bu gezdiğim yerleri, beğendiğim yerleri tek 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 bakmaya başladım. Aa, bir baktım sahibinden, emlakçıdan da değil. Bir tane iki artı bir havuzlu böyle sitede bir ev. Etrafında yeşillikler böyle işte ne bileyim orman bir şeyler böyle belli yani, bakir bir yer. Ay dedim olsun. Bir de yakın yani Akyaka'ya iki üç kilometre falan böyle arabayla. E dedim olsun, Marmaris'e yakın, Dalyan'a yakın, oraya yakın, buraya yakın olsun, altında arabam var dedim, giderim dedim. Hemen o evi görmeden sahibine dedim ki, sahibi de öğretmenmiş, bir de telefonda konuşunca şey oldum yani böyle kanım ısındı, güvendim. Dedim ki ben dedim size kapora gönderiyorum, o evi vermeyin, ben gelip alacağım haftaya dedim. Çünkü hani param da biraz biriktirmişim yani, o param da hiç olsun istemiyorum. Kredi de çekebiliyorum, o zaman kredilerde faizleri de düşmüştü falan. Ondan sonra neyse bunlar da tabii görmeden mi falan dedi. Evet dedim, siz bana dedim biraz etrafından yolu molu var mı? Bir dedim bir resim çekip gönderirseniz dedim. O benim için yeterli olacak. Sağ olsunlar öyle etrafından böyle çektiler. Bayıldım. O kadar güzel ki. Tamam dedim, geliyorum alıyorum. Ay bir heyecan bir heyecan. Bir hafta olmuş ben döneli İstanbul'a. Bir hafta sonra tekrar arabaya bindim. Geldim. Ondan sonra hemen o kadar iyilerdi ki cana yakınlardı. Dilek de hanımın adı. Ee, bana dediler ki hiç otelde kalmayın, evde kalın. Hem işte siteye bakarsınız hani nasıl bir yer, hani içinize siniyor mu? O kadar hoşuma gitti ki bu durum. Başkası olsa çünkü hani bir eksiği var mı görürüm hani diye hani satacak sonunda sonuçta malını vermez yani anahtarını. Neyse hatta benim İstanbul'daki komşumla gelmiştik Sevim ablayla, kulakları çınlasın. Geldik baktık eve. Ondan sonra bayıldım. Allah'ım o güneş, o şey, ay ay dedim alıyorum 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 dedim. Alıyorum ben burayı alıyorum, inşallah kredi çıkar. Hemen bankaya başvurdum. Banka hemen kredimi onayladı. Evde krediye uygunmuş zaten ve orayı aldım. Aldım, üç sene falan orada oturdum ama tabii ben orayı aldım ama evde oturan kim? Bütün koylara gidiyorum tek başıma. Hiç öyle yanıma da kimseyi takmıyorum yani. Ondan sonra bütün böyle bozuk yol nerede var giriyorum. Ara yollara giriyorum, dağ yollarına giriyorum. O köy senin, bu köy senin derken aha dedim Dilara, bu site sana dar gelir.
<laughs> Ya çünkü bu sitede problem. E niye problem? E bir şey ekmek istiyorsun, yok siteden izin aldın mı? Bir çiçek ekeyim diyorsun, yok. Bir domates ekeyim, yok. Bir şunu yapayım, yok. E yok site kuralı var, yok şu var, yok bu var, yok köpeğin avlıyor. Aman dedim, ben site mite İstanbul'da zaten site site beton beton dedim, yok. Dedim ki dur ben burayı satayım dedim, bir arsa alayım dedim. Neyse Allah bana burayı gösterdi. Burayı bana verdi. Ben tabii şöyle bir şey var. Ben o siteye o ilk aldım iki bin on altının Mart başları mıydı neydi işte öyle bir şey aldım o evi. Temmuz, şey, Haziran gibi eşyalarımı koydum. Gittim. Ee, Ağustos sonu gibi işte Eylül oğlum, oğlum, oku-, oğlumun okulu açılacak, okuyor. O yüzden gitmek zorundayım. Şey yaptım. Kanser olduğumu öğrendim. Yani pek de uğurlu gelmedi gerçi o ev ama gerçi ben öyle şeyleri çok da şey yapmıyorum. Neyse oraya da bir müşteri çıktı mı? Sonra da ben bu tabii köyleri gezmenin verdiği bir şey. Çünkü ben her boş vaktimde atlayıp köy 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 geziyordum. Köylülerle tanışıyordum, şey yapıyordum falan. Neyse buraya aşık olmuştum. Buradan Allah bana burayı nasip etti. Nasıl karar mı verdim? Onu da söyleyeyim. Şöyle karar verdim. Artık İstanbul bana basıyordu. Ee, çok yabancı geldi, çok göç aldı. Araplar, Suriyeliler, işte kapı dışarı çıkıyorum, bakkalı Suriyeli, dilini anlamıyorum. İşte böyle ne bileyim yani böyle öyle bir huzursuzdum ki artık İstanbul'da. E bir de benim e, ailem, annem işte olsun, babam olsun, teyzem de şunun hepsi böyle rahmetli oldular. İstanbul'da pek doğru dürüst kimsem kalmadı. Çoğu da böyle bu taraflara göçtü falan. İnanır mısın hiç düşünmedim yalnız yapabilir miyim diye. O da niye düşünmedim? Zaten ben iki bin on altıda burada evi aldığım için, hani bir üç sene yazları geldiğim için, hani ortamı da az çok bildiğim için hani pat diye gelmedim ya. Herhalde ondan diyorum. Hani pat diye olsa belki korkardım. Herhalde ondan dolayı hiç öyle yalnız ne yaparım? İşte dağın başında, işte kimse yok, bilmem ne, köyde tek başıma diye hiç düşünmedim. Çünkü üç sene boyunca nereden baksan senenin altı ayı falan buradaydım. O yüzden şey yapmadım. Şimdi nasıl karar verdin hani dedi, de, dersen şöyle bir de. E şimdi ben çalıştım, çalıştım, çalıştım. Allah rahmet eylesin. Annem babamı kaybettim. E sonra ne oldu? Bana emekli maaşları kaldı. Hani eşimden ayrı olduğum için. E iki tane kız kardeşim var. Onlar da evli olduğu için. Onların da şeyi yok. Oradan bir bana bir rahatlık geldi. Bir de ufak tefek ben böyle hep böyle kafam çalışır. Böyle işler yaparım. İnternetten böyle satışlar yaparım. Bir şeyler yaparım. Hani ufak tefek bana bir şeyler gelir bir şekilde. Onlara da güvendim. E, oğlum zaten liseyi bitirmişti. Üniversiteyi kazanmıştı. Yani o da büyümüştü artık. Dedim ki önce yazdan yaza giderim. Ondan sonra şey yaparım. E, üniversite durumuna göre, onun durumuna göre hareket ederim falan filan derken Ona güvenerek geldim. Yani öyle çok zor bir şey değil arkadaşlar. Yapabilirsiniz. İnanın tek başınıza çok da güzel yaparsınız. O kadar güzel olur ki en sevdiğiniz, en değer verdiğiniz insanları davet edersiniz evinize. Gelirler. Hoş vakitler geçirirsiniz onlarla. Güzel olur. Herkes gelemez mesela. Uzak. Yani bence yapabilirsiniz. Bu arada vallahi sizinle sohbet ederken de şey çok güzel oluyor. Ütü. Hiç sıkılmıyorum. Zuz orada uyuyor. Kediler burada takılıyor. Ben burada ütü yapıyorum. Arkadan püfür püfür esiyor. Güzel oluyor. Bence siz de yapın. Önce bir imkanınız varsa yazlık gelin. Bir kiraya gelin önce. Bak o da olabilir. Bir kiraya gelin. Ben çünkü bir ara bir kiraya gelmiştim. Bayağı oluyor ama buraya değil başka yere. Onu da biliyorum. Bir kiraya gelin. Böyle bir köye bir kiralayın. Böyle ne diyeyim size altı yüz yedi yüz liraya köy evleri var. Güzel evler. Bir göz iki göz. Benim var öyle İstanbul'dan arkadaşlarım gelip burada ev kiralayan. Yaz kış kiralıyorsun. Canın istediği zaman gidiyorsun geliyorsun. Öyle bir gelin köy evinde yaşayın bakın. Sıkılırsanız gidin. İşte hangi şehirde yaşıyorsanız oradaki evinizi kapatmayın. En azından bir iki sene bir deneyin bakın. Ha baktınız yapabiliyorsunuz yerleşin. Ha, küt diye kalkın gelin diyemem. Bu biraz zor. O, o vebali alamam. Hani her şeyini varını yoğunu sat küt diye kalk gel. Ha, ona şey yapamam. Yani ben biraz gözü karayımdır da riskleri de severim. Yani ne oldu? Olmadı mı? Satarım giderim. Canım ne istiyorsa onu yaparım yani. Beni bağlayan bir şey yok. Eğer siz de yalnız özgürseniz, sadece kendi kararlarınızı kendiniz veriyorsanız bence her şey denemeye değer. Hayalinizden, hayalinizin peşinden koşun. Bana sorarsanız. Bence hayallerinizin peşinden koşun, yoksa sonra keşke dersiniz. Gerçekten bak. Bakarsınız yaş olmuş, kemale ermiş, ölüm kapını çalmış. Ah dersin. Keşke o hayalimi gerçekleştirmek için bir çaba gösterseydim dersin. Yani, o yüzden hayallerinizin peşinden koşun. Kankilerim. <laughs> Kankilerim dedim de kankimi özledim. Dün gördüm. İşte denize gittik ettik. Bu arada sabah size attığım kahvaltı videom var ya hani. Şuradan yukarım yok. <laughs> Ben var ya yüzüm gözüküyor zannediyorum. Öyle koydum kurdum telefonu masaya, gayet de güzel konuşuyorum. Kıyamadım, silemedim yani. İdare edin, ne yapalım? <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada size ütüyle ilgili bir şey söyleyeyim. Kilotlarınızın ağlarını mutlaka ve mutlaka mutlaka bayanlar size diyorum. Hiçbir yerini ütülemesen de kilot ağlarınızı mutlaka sıcacık ütüyle basın.
Bu kadın hastalıkları, mantardı, oydu, buydu gibi şeylerde en büyük koruyucudur. Bu bir gerçek. Hani olduğu bir olduğu gibi kalkıp sakın makineden aldığınız gibi dolabınıza koymayın. Şu ağlarına basın. Yastık kılıflarınızı güzel ütüleyin. Havlularınızı güzel ütüleyin. El yüz havlularınızı güzel ütüleyin. Çoraplarınızı ütüleyin. Bak çorap çok önemli. Gerçi şimdi yazın çorap giyilmiyor da. Onları ütüleyin. Çarşafları ben uyduruk üç dört kat katlayıp ütülüyorum. Hiç uğraşamam vallahi. Her katını ayrı ayrı tıt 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 ütüleyemem yani. Bu arada donlarımı da gördünüz. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ne yapayım? Güzel bir şey öğretiyorum size. Bunu bana doktorum öğretti. Yıllar önce çok kadın hastalığı olurdu be. Niyeyse genç kızlığımda şeyimde falan. Böyle doktora giderdim. Doktor da dedi ki sen dedi külot ağlarını şey yap. Yani ütüle. Ben de o yüzden külot ağlarımı ütülerim. Elime yüzüme sürdüğüm havlularımı, mutfak havlularımı böyle sıcak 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 mikroplarını öldürürüm, ütülerim. Sonuçta çamaşırları yıkarken hepsi bir karışık. Her şey içinde yıkıyorsun. İşte atıyorum evde kim varsa hepsinin kıyafetiyle, iç çamaşırıyla, bilmem nesiyle hepsini bir arada yıkıyorsun. Yani ne kadar yıkarsan yıka mutlaka o sıcakta bakteriler o suyun içinde çok ölmüyor olabilir. O yüzden ütü önemli. Ama pantolon, erkek pantolonu, erkek gömleği gibi şeyleri ütüleyemem, haberiniz olsun. <laughs> Bilmiyorum. Onu öğrenemedim, öğrenmek de istemedim. Bir de ben dikiş dikemem. Hiç dikemem. Bir düğmeyi bile sökülsün, hayatta dikemem. Yok, terziye götürürüm. Hiç kolay değil. Bana o kadar zor ki, halbuki benim rahmetli anacığım terziydi. Hiç çekmemiş yani. Benim kafayla ilgili şeyler çalışıyor ve el becerim yok. <laughs> Yeter mi video bu kadar? Bence yeter. Zaten ütü de yavaş yavaş bitti gibi bir şey. Heh. Bunu böyle, bu çarşafı böyle bakın şöyle kat kat katladım. E zaten şöyle alacağım. Şöyle. Böyle alacağım. Böyle kat kat ütüleyeceğim. Basacağım böyle. Bir de böyle arkasını çeviririm. Tamam. Oldu da bitti maşallah. <laughs> Bakın böyle böyle.
Bir de ne istiyorum biliyor musunuz ölmeden? Şöyle bir para olsun da bak parayı niye istiyorum onu biliyor musun? Yani öyle şeyinden değil. Çok para olsun da. Gerçekten bir yardımcın olsun, yardımcım olsun istiyorum. Bir bunu tatmadım, bunu da tatmak istiyorum. Zenginlerde bir tek bunu çok kıskanıyorum. Başka bir şey kıskanmıyorum. Hani zengin bayanlar oluyor ya böyle. İşte bir yardımcım olsun. Yemeğimi hazırlasın. Ay işte benim canım şundan istiyor. Bir sarma yapsana diyeyim. İşte ne bileyim şunu yapar mısın? İşte kahvemi getirsin falan böyle. Şu ütümü mütümü yapsın. Ay şöyle birkaç ay vallahi yaşayabilirim. <laughs> Birkaç ay böyle ben bacak bacak üstüne atacağım, oturacağım. Ne güzel olur ha. Makyajımı yapacağım, saçımla uğraşacağım. Manikür, pedikür falan filan. Ben onlarla uğraşacağım. Böyle ellerim buruşmayacak, tırnaklarım kırılmayacak. Ya istiyorum aslında. Belki görürüm. Belli mi olur? Hayat mucizelerle dolu. Şimdi kendim yapıyorum ama yıllardır kendim yapıyorum ama şikayetçi de değilim de hani onu da yaşamak istiyorum. Öyle bir hevesim var. Hani özellikle her istediğim yemeğin mesela önüme gelmesi gibi bir hevesim var. Biliyorsunuz ben boğazıma düşkün bir insanım. Yemeği seviyorum. Belli oluyor halimden. Şu an tam seksen dokuz kiloyum arkadaşlar. Hiç utanmadan söylüyorum. <laughs> seksen dokuz. Hadi doksan da olayım da doksan bir olmayayım. Ay vallahi telefon şu an beni nasıl çekiyor bilmiyorum. Ben telefonu kurdum oraya. Tripod tripod diyorsunuz ya, tripodum da benim baharatlık. Baharatlıkların arasına sıkıştırdım telefonu. <laughs> Hiç düşmesin diye tripodumu. Ben şimdi size göstereyim tripodumu. Ondan sonra alasma aldık diyeyim size. Hı. Ütüme devam edeyim sonra. İşte benim tripodum. <laughs> Merdiveni koydum. Merdivenin üstüne saksı, saksının üstüne de tripod. <laughs> Evet. Ay. Makyaj yaptım, küpe taktım. Güzel olmuş muyum? Terledim gerçi biraz. Konuşmak da insanı terletiyor. <laughs> Beğendiyseniz beğene tıklayın. Abone olmayı unutmayın. Olmadıysanız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.